Boşanmış ve borçlu bir şoför olan Gihun'un bir annesi ve bir kızı vardır. Her zaman annesinin eline bakan ve parası olmadığı için kızının velayetini alamayan Gihun, bahis oyunlarına düşkün bir kişiliktir. Kızının doğum gününü kutlaması için annesinin verdiği paraları ve annesinin kredi kartını da alarak at yarışı oynamaya gider. Oynadığı bahisi kazanan Gihun dışarı çıktığında karşısında borçlu olduğu tefeciler vardır. Tefecilerden kaçarken yolda çarptığı kız bütün paralarını çalmıştır. Eve dönerken kravatlı bir adam yanına oturur ve bir oyun oynamak ister. Kim kazanırsa diğer kişinin parasını alır. İlk eli kaybeden Gihun parasız olduğu için kravatlı adam para yerine tokat atabileceğini söyler. Bir sürü oyundan sonra Gihun ilk defa kazanır ve kravatlı adam ona her şeyin başladığı kartı verir. Daha fazla para kazanmak istiyorsan oyuna katıl der. Eve döndüğünde kızının velayetini alabilmesi ve borçlarını kapatabilmesi için iyi bir fırsat olduğunu düşünüp oyuna kayıt olur. Şoför koltuğunda maskeli kırmızı elbisesi olan bir adam oyuncuları toplamaktadır. Gihun arabaya biner ve diğer oyuncular gibi o da bayıltılır. Issız bir adaya götürülür. Tam 456 oyuncunun bulunduğu bir salon vardır. O salonda bulunan herkesin milyonlarca ve hatta milyarlarca borcu vardır. Bu oyunun onlara verilen en büyük şans olduğunu söylerler. Ödül tam olarak 45 milyar 600 bin won'tur. Oyuncular oyun alanına gelir ve karşılarında çocukken oynadıkları kırmızı ışık yeşil ışık oyunu vardır. Herkes basit bir şekilde baksa da oyun başladıktan daha 10 saniye sonra bir silah sesi yükselir. Evet, yanlış duymadınız. İnsanlara çocuk oyunu oynatıp elenenleri öldürüyorlardı. Bunu görüp korkan, hareket eden, kaçmak isteyen herkes tek tek vurulup öldürülüyordu. Gihun da bu duruma herkes gibi bir anlam verememişti. Ama çoğu kişi gibi kaçmaya çalışmıyordu. Düştüğü yerden kalkmaya çalıştı ve o korkunç bebek kırmızı ışık, yeşil ışık dediği anda koşmaya başladı. Oyunun bitmesine bir saniye kala çizgiyi geçip elenmeyen insanlardan biri olmuştu.
Oyuncular tekrar salona gittiğinde her biri bir yandan oyunun bitmesi için yalvarıyordu. 456 oyuncudan sadece 201 kişi hayatta kalmıştı. Oylama yapılma kararı alındı. Eğer oyuncuların yarısından fazlası oyunun bitmesini isterse biteceği söylendi. İlk oyu kullanan Gihun oyunu oynamak istemediğini belirtti. 200 kişinin oyu sonrası eşitlik vardı. Geriye kalan son kişi yaşlı amcaydı. O da oyunu kullandıktan sonra herkes evine gönderildi. Yalnız gitmek istemeyen bir sürü oyuncu vardı.
Size bu şekilde veda etmek zorunda olduğumuz için üzgünüz. Çoğunluğunuz oyuna tekrar katılmak isterse oyunu yeniden başlatacağız.
Daha fazla spoiler vermemek adına keyifli bir şekilde diziyi izleyebilmeniz için videoyu burada bitiriyoruz. Keyifli seyirler diliyorum. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.